Merhaba arkadaşlar. Ana arı boyamayla ilgili sürekli arkadaşlar soruyorlar. Nasıl boyuyorsun? Tutarken ezmez miyiz falan diye. Tabii bu soru soran arkadaşlar hepsi bu işi yeni başlamış arkadaşlar. Bir tane video çekeyim göstereyim dedim. Bu kovanı parçaladım. Niye parçaladığımın ayrıntısına boyadıktan sonra tekrardan geleceğim. Önce bir ana arıyı bulalım. Boyama işini halledelim. Ondan sonra o konuyu konuşuruz. Boyasız ana da bulunmuyor arkadaş. Yeni döllendi. Yapmış olduğum transferden bunlara meme takmıştım. Meme çıktı, döllendi. Onun için boyayalım. Tabii bulabilirsek. İki çerçeve yumurta atmış şu anda arı. Kapanan yumurtası yok. Bulamadık. Üç çerçeve arıda anayı bulamıyoruz. Bu arının erkeklerini eziyorum. Çünkü bozuk bir arı. Boyama işinden sonra anlatacağım neden ezdiğimi. Ha, anayı da buldum bu arada. Erkeklerin hepsini eziyorum. Arkadaki de var. Ondan sonra anayı boyarız. Bakın bütün erkeklerini eziyorum. Lanet olsun. Çünkü çok bozuk bir arı. Şimdi anayı bulduk. Hangi elinizde boyama yapıyorsanız o elinizde anayı kanadından tutun. Kameradan gözüküyor mu? Bir dakika bakayım. Daha sonra diğer elinizde ön iki bacağından anayı tutun. Ana sabit bir şekilde kalacaktır, hareketsiz. Ondan sonra kalemi alın. Artık neyle boyuyorsanız işaretleyin.
Bitti bu kadar. Bir iki tane üfleyin böyle. Hafiften kurusun çünkü ıslak şekilde kovana attığınız zaman hemen arılar temizliyor. Tekrar boğmak zorunda kalıyoruz. Kayboluyor. Biraz böyle kurutun. Daha sonra tekrardan kanadından tutup çerçevenin üzerine koyabilirsiniz. Ha, anayı kesmez mi? Koku değişiyor diyeceksiniz. Ben veriyorum. Şimdiye kadar daha hiç kestiğini görmedim ama bazı arkadaşlar kokusunun değişip anayı kestiklerini söylüyorlar ama ben daha şimdiye kadar belki yüzlerce boyadım. Öyle bir şeyle karşılaşmadım. Bu çerçeveyi koyayım. Ondan sonra arının serüvenine gelelim. Şimdi arkadaşlar yakın çekim yapacağım. Arının rengine bakın. Kıpkırmızı arı. Yani artık İtalyan mıdır, Muğla mıdır, ne, ne olduğunu bilmiyorum. Normalde burada Maçahel veyahut da bölgemizde bulunan Kafkas ırkından üretilmiş ana arı, yalnız çiftleştiği arı bozuk olduğu için arı bu hale gelmiş. Bu arı altı çerçeveydi. Ben böldüm bunu. Daha fazla şey yapmadan, gelişmeden, yani erkek arı üretmesin, daha fazla gelişmesin diye böldüm, parçaladım, anasını ezdim. E yazık. Yani şimdi ben bu arıyı balada çalıştırabilirdim ama bu şekildeki bozuk bir arı benim buradaki bütün kolonilerime, şöyle kovanlarımı etki edecek. Çünkü erkek arı çıkartıyor. Bak eziyorum, burada da var. Yani bu şekilde ben uğraşmak zorunda mıyım? Bölgeye normalde dışarıdan arı girişi yasak Artvin'de. Ama bizim insanımız sağ olsun ucuz yollu diye dışarıdan arı sokuyor. E, ve bu kadar emeği mahvediyor. Ben bununla uğraşmak zorunda değilim ki. Şikayet etsen ispiyoncu diyorlar. Etmesen uğraşıyorsun. Ya sadece bu değil ki. Bunun gibi her sene ben onlarca ana arıyı ezmek zorunda kalıyorum. Lütfen arkadaşlar ya. Yapmayın şunu. Yani o, şu da var. Bölgemizde arı şey olduğu için, fiyatları yüksek olduğu için insanlar dışarıdan arı getirmeye çalışıyor. Onlar da haklılar ama e biz de haklıyız. Ya ben bu arılarla çalışmak zorunda değilim ki. Ha belki nektar verebilir ama e, kışlama özelliği çok zayıf. Bu arı burada geçen sene kışladı ama zorlana kışladı. Takviyeyle kışlattım ben bunu. Yaşamıyor. Yani lütfen rica ediyorum, bölgeden insanlar izlerse bu videoyu dışarıdan arı sokmasınlar ya. Sokacaklarsa da en azından bu bölgeden ana arı alıp analarını değiştirsinler. yirmi gün sonra o kadro değiştikten sonra artık yirmi gün otuz gün neyse veyahut da erken ilkbaharda erkek arı çıkışı olmadığı sürelerde getirip analarını değiştirerek bölgeye arı sokabilirler ama kanunen yasak tabii. Bu konuya da değinmek istedim. Herkese kolay gelsin.